Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, YDS, YDT ve YökDil sınavlarına hazırlanmak isteyen arkadaşlarımız için başka bir video ile karşınızdayım. Burada ekranda gördüğünüz gibi sağ tarafta muvatin kelimesini ele almışız. Tabii müfret cemi konusu önemlidir. Bir kelimeyi öğrenirken onu tekiliyle ya da işte çoğul bir kelime görmüşsek tekili ya da tekil bir kelime görmüşsek çoğulunu bilmek gerekiyor arkadaşlar. Yani bunu sözlükten öğrenmemiz şarttır bu dili iyi öğrenebilmek için. Muvatinun kelimesi, dikkat ederseniz değerli arkadaşlar, aslında sarf, nahiv, gramer konularında biz başında dammeli bir mim olan kelimelerden bahsediyorduk. Hatırlayacaksınız hemen. Bir kelimenin başında dammeli bir mim varsa bu kelime ismi faildir ya da ismi mef'uldür. Tabi sondan önceki harekesi kesra ise ismi faildir. Yani muvatin kelimesi ismi fail kelimedir. Yani ismi fail formundadır. Dolayısıyla anlamı da vatandaş demektir. Bunun çoğulu normal vav'nun y'nunla çoğul oluyorlar değerli dostlar. Yani bu kelimenin görüp görebileceğiniz, hatta onu da not edeyim buraya. Şöyle yapalım. Evet, bunun yani bu muvatinune kelimesini Arapçada iki tür, iki şekilde göreceksiniz. Daha önceki derslerimizde de bazı kelimelerle alakalı bahsetmiştim. Mesela bunu da nasıl göreceksiniz? Muvatinine. Evet, yani bu kelimenin iki şekli var zaten. Bu kelimeyi ya vav nunla görürsünüz. Buraya hemen şöyle çizeyim. Ya da y nunla görürsünüz arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız. Cem-i müzekkerin nununun harekesi fetha olduğuna dikkat edelim. Burası önemli bir konu. Şimdi bu muvatin kelimesi demişiz arkadaşlar. Vatandaş anlamına gelmektedir ve çoğulu muvatinune şeklinde gelmektedir diyoruz. Bununla alakalı örnek cümleler görelim arkadaşlar. Daha iyi pekişsin, kelime daha iyi otursun.
Ala kulli. Şimdi bu ala kelime cümle başına geldiği zaman değerli arkadaşlar yani gerekir, gereklilik ifade eden bir kalıp olacaktır. Yani yecibu ala demektir aslında. Şimdi bir bakalım. Ala kulli. Kül kelimesiyle alakalı bir not söylemek istiyorum hemen. Hemen notumuzu almakta fayda var. Kül kelimesinden sonra elif lamsız, tekil, nekire diyebilirsiniz, fark etmiyor. Yani elif lamsız bir kelime gelmişse her, her bir diye çeviriyorum. Elif lamlı bir kelime gelmişse de bütün şeklinde çeviriyorum. Bu önemli bir nottu. Bunu almakta fayda var. Bunu buraya not da alabilirim aslında. Ala kulli, şöyle bir not daha alalım. Kül ve ba'd kelimelerinden sonra gelen kelime muzafun ileyhi olur ve harekesi her zaman muzafun ileyhi de mecrurdur. Ala kulli muvatinin. Her vatandaşa gerekir aslında demek istiyor. Peki ne? En artı muzari mastar yapıyor. En yehtemme bi harekeleri yapmışız. İhtemme yehtemmu bi sınavlarda çokça kullanılan, yoğun yani çok yaygın kullanılan bir fiil harfi cerdir. Bunu not almakta fayda var. Nezafet, nazif, temiz demektir. Nezafet mastardır yine. Bi nezafeti bi'etihi, çevresini, etrafını temizliğine önem vermesi gerekir her vatandaşın demiş. Bu cümleleri ezberleyin arkadaşlar. Bu cümleler bakın çok güzel, önemli cümleler. İkinci bir örnek görelim arkadaşlar. Arapça bir cümle görelim. İçinde muvatin kelimesinin geçtiğini. Bakın bu kelimeyi iyice pekiştirmiş olduk, öğrenmiş olduk. Bakın burada da vardı. Tabii çoğul geçen bir cümle daha alsak daha güzel olurdu aslında. Kullu muvatinin yetemetta'u bi hakkı tasviti. Tasvit oy kullanmaktır. Hakkı tasvit oy kullanma hakkı. Yetemetta'u bi, temetta'a, yetemetta'u bi arkadaşlar fiil harfi cer olarak not edin. Önemli bir fiil harfi cerdir. Sahip olmak anlamına gelir. Her vatandaşın oy kullanma hakkı vardır, hakkına sahiptir şeklinde bir çeviri yapabilirim değerli dostlar. Çok güzel cümlelerdi. Bunları not alın. Üzerinde düşünün, çalışın. Eksik kalan bir yer varsa da yine bana yorum kısmından yazabilirsiniz değerli dostlar. Bir başka kalıba bakalım arkadaşlar. Kabilli. Bu kelimeyi de çok göreceksiniz, çok duyacaksınız arkadaşlar. Modern metin okuyorsanız, soru çözümleri yapıyorsanız bu ifade Türkçe'ye elverişli ebilmek şeklinde tercüme edilebilir. Örneklere bir bakalım. Talibetun. Evet, harekelerimizi koyalım. Bir kız öğrenci Siniyetun. Çinli. Sini Çinli demektir. Tekumu bir yardımcı fiildir arkadaşlar. Yapmak. Tekumu bi fiil harfleri ekleyin. İntaç entece fiilinin mastarıdır. Bir intaci üretme. Üretiyormuş. Melabis elbiseler demektir. Çoğul bir kelime. Melabisi evet. <clears throat> Kabileli bakın burada geldi işte. Elverişli demektir. Kabile. Evet. Kabiletin li. Lil ekli. Yenilebilir elbise üretmiş diyor. Tabi bu atık maddelerden falan bununla alakalı bir haber metni vardı. Oradan almışım. Çinli bir kız öğrenci yenilebilir. Bakın yenilebilir, ebilmek anlamı verdik. Yani yemeğe elverişli elbise üretmiş. Elbiseler üretiyormuş. Çok ilginç bir haber. Kabilliye dikkat edin. Burada çevirimiz çok ilginç oldu. Peki son cümlemize bakalım. Artık dersimizi bitiriyoruz. Burada çok önemli iki kalıp öğrendik. Bir sürü cümle kelime öğrendik aslında. El gazatu bu müptedadır. İsim başta müpteda olur. Müpteda merfu olur. Tabi burayı biz aslında cümle olarak almamışız da bir örnek olarak. El gazatul kabiletu li bakın tekrar geldi. Lil iştial. Bakın mesela burayı nasıl çevireceğim? İştiale tutuşmak, yanmak. El gazatu gazlar demektir. El kabiletu lil iştial yanabilen. Bakın yanabilen ya da yanmaya elverişli diye çevirebilirim. Yanabilen gazlar diye çeviriyoruz arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun değerli dostlar. Kalıplara, cümle çevirilerine yani devam edeceğim inşallah tabii ki. Bu arada YDS çalışma kitabımız değerli arkadaşlar. İnşallah Türkiye'de, ülkemizde bu alandaki büyük bir boşluğu doldurmuş olacağını düşünüyoruz inşallah. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde sizlere müjdeyi vereceğim. Takipte kalın. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Ma'as selameti.